bir bölü küp kök üç x eksi bir üzeri beş fonksiyonunun integrali nasıl alınır? Şimdi ben fonksiyonu tekrar yazacağım. İntegral bir bölü küp kök üç x eksi bir üzeri beş dx. Bunu aşağıya alalım. Şimdi integralimiz bu. Burada şunu yapmam lazım. Şimdi e, şu şekildeki ifadeleri, köklü ifadeleri biz üstel fonksiyona çeviriyoruz. Üstel fonksiyonu çevirmekteki olayımız şu, bakın. X üzeri n tipi fonksiyonların integralini alırken bir bölü diyoruz n artı bir çarpı x üzeri n artı bir. Şimdi bana verilen köklü ifadeyi üstele çevireceğim. Sonra bunu uygulayacağım. Ancak üstele çevirebilmem için önce üç x eksi bire u demem lazım. Değişken değiştirme uygulayacağım yani. üç x eksi bire u dersem her iki tarafın integral türevini aldığımda üç çarpı dx du gelir. Buradan da dx'i yalnız bırakırsam bir bölü üç du'ya eşit. Bu şu demek. Dx gördüğüm yere bir bölü üç du yazacağım demek. Şimdi integrali tekrar düzenleyelim. Ne olur? bir bölü küp kök u üzeri beş çarpı bir bölü üç du. İntegrallerde şu şekilde sabit çarpanları integralin dışına alabiliyorum. Bu benim işlemimi daha kolay yapmamı sağlar. Onu dışarıya aldım. İçeride kalan ne? bir bölü küp kök u üzeri beş çarpı du. Ve köklü ifadeleri de rahat integral alabilmek için üstel fonksiyona çeviririz. Şimdi bunu da üstel fonksiyona çevirelim. Ne olur? bir bölü üç integral u üzeri eksi beş bölü üç çarpı du. İntegralim bu. Şimdi n dediğimiz şey eksi beş bölü üçe eşit burada. N'i eksi beş bölü üç alarak soruyu çözüyorum. bir bölü üç aynen kalır. bir bölü diyorum. N'e bir eklerdim. Burada eksi beş bölü üçe bir ekliyorum.
Çarpı üsse bir eklerdik. Üssümüz eksi beş bölü üç ve ona bir ekliyor. Bu benim integralim. Düzenlediğimde bir bölü üç çarpı bir bölü eksi beş bölü üç ile biri toplarsam eksi iki bölü üç gelir. Çarpı u üzeri eksi iki bölü üç. Şimdi ben nereye u demiştim? üç x eksi bire. O zaman tekrar dönüşüm yapacağım. Yani u'yu tekrar üç x eksi bire çevireceğim. Ne olur? bir bölü üç çarpı diyeceğim. Bakın buradaki eksi iki bölü üç ters çevrilerek çarpma işlemine çevrilir. Yani o eksi üç bölü iki olacak. Çarpı üç x eksi iki üzeri eksi iki bölü üç. Bu benim integralim. Ve integrallerimiz belirsiz integrallerde c sabit sayısını eklemeyi de unutmayın. Tekrar düzenleyelim. üçler sadeleşir burada. Şu üç ile bu üç sadeleşecek. Eksi bir bölü iki çarpı üç x eksi iki üzeri eksi iki bölü üç artı c. İntegrali bu şekilde de bırakabilirsiniz. Veya bunu köklü ifade şekline de çevirebilirsiniz. Yani eksi bir bölü iki çarpı bir bölü küp kök üç x eksi ikinin karesi. üç x eksi iki dedim. Pardon. üç x eksi birmiş bu. Ben niye onu üç x eksi ikiye çevirdim ki? Burası üç x eksi bir. üç x eksi bir. Burası da bir olacak. Burası da bir olacak. Artı c. Tamam. Nerede? En son u yerine üç x eksi bir yazmam gereken yerde üç x eksi iki yapmışım. Tamam. Doğru cevap bu arkadaşlar. İntegralimizin sonucu.